Babamı kim öldürdü?
Ateş ettiği anda vurun.
Evet Yılmaz. Ortaokulda bir müsamerede oynamıştım. Sezar'ın hayatından bahsediyordu. Oyunun sonunda evladım dediği Brutus, Sezar'ı yani beni bıçakladığında tüm acıyı içimde hissederek sen de mi Brutus demiştim. Evet deyince öyleyse yıkıl Sezar diyerek kendimi ölüme teslim etmiştim. Şimdi sen bana değil de Avni'ye inanıyorsan ben Sezar'ım. Sen de Brutus ol.
Alpaslan, o silahı beline koy.
Efendim, hedef görüş alanından çıktı.
Tipe. Ölmüş.
Efendim, hedefte Hızır Çakırbeyli var. Ne yapıyoruz? Operasyon için emirlerinizi bekliyoruz.
Görev iptal. Avni değil Ünal vuruldu. Herkes merkeze gelsin. Burada böyle bir olay yaşanmadı. Kimse böyle bir şey görmedi. Kayıtların hepsi bana gelecek.
Emredersiniz. Anlaşıldı efendim. Emredersiniz.
Hadsiz ha? <laughs> Hadi.
Ünal Bey'in kanı yerde kalmayacak. Bugün değilse yarın. Seni ben öldüreceğim. Hepinizin içinde söylüyorum. Seni ben öldüreceğim.
Umurumda değil. Artık beni isteyen öldürebilir.
Bundan sonraki toplantıda Alpaslan'ın ölümü oylanacak. Tabii bir dahaki toplantıya kadar ben onu öldürmezsem. Sen kimsin lan? Sen kimsin benden izin almadan birine silah çekiyorsun lan? He?
Abi. Alparslan, git buradan. En azından bir hafta daha yaşa.
Alpaslan'a haksızlık ediyorsunuz. O çok büyük bir iş yaptı. Dün gece bana söz verdiğinde bunu yapabileceğine ihtimal vermiyorum.
Senin ölümünü oylatmak için hepimizi burada topladı.
Oturun, anlatayım.
Ne diyorsun dadaş?
Anlat Avni. Seni dinliyorum. Eğer anlattıklarına ikna olmazsam seni de ben öldüreceğim.
Neyine ikna olacaksın reis? Tepeden tırnağa yalancı bu adam.
Yalan söylüyorsa yalanlarını dinleyelim.
CIA'deki dostlarım bugün burada olacakları biliyorlardı. Ünal'ın ölümüyle ilgili Amerika'dan onay alındı. Bizzat Alpaslan'a kendi Ünal'ın babasının katili olduğunu söyledi.
CIA ile anlaştın yani Alpaslan.
Anlaşmadım. Uzlaştım. Onlar bana en sonunda babamın katilini verdiler. Benim de öldürmem karşılığında ailemle ve masayla olan husumetlerini bitirdiler.
Abi, Ünal'ın yaptığı ispatlı gibi konuşuyorlar.
Henüz bana ispat edemediler.
Birazdan dostumuz size olayın iç yüzünü anlatacak. Ben masamız adına sevinçliyim.
Çok sevinme. Bizden sana oy çıkmaz.
Çıkmaz. Kusura bakma Alpaslan.
Benim liderlikle ilgili bir beklentim yok. Biraz sabırlı olun lütfen.
Hepinizle ayrı ayrı tanışmamıştık. Ünal Bey'in pek tarzı değildi. İlişkilerini paylaşmayı sevmezdi. Ama eğer kabul ederseniz bundan sonra hepinizle ayrı ayrı dost olmak isterim.
Sen mi oturacaksın Ünal'ın yerine?
Bugünlük.
Daha güçlü olmanız için buraya geldim. Ülkeniz ülkem için ne kadar önemliyse bu masada benim ve ülkem için o kadar önemlidir.
Beyefendi, hepimiz şoktayız. Ünal Kaplan'ın ölmesini hiçbirimiz beklemiyorduk. Hatta Avni'nin ölmesine kesin gözüyle bakıyorduk.
Biliyorum. Ünal şüphelenmesin diye dikkatleri Avni'nin üstüne çektik. Alpaslan da bu arada harika bir performans sergiledi. Yoksa Ünal'ı yok edemezdik.
30 yıl boyunca siz ne dediniz de yapmadı Ünal?
30 yıl boyunca yaptı Hızır Reis. 30 yılın sonunda yapmadı. Biz Ünal'ın bir gün bizi satacağını biliyorduk. Bu yüzden uzun yıllardır bir sırra ortak olduk. Öldürdüğünü zannettiği birini kaçırdık. Ülkemizde ağırladık. Kimliğini sakladık.
Hayda. Kimmiş o? Ünal Bey'in öldürdüğünü düşündüğü ölmeyen?
Avni'nin abisi hayatta ve yıllardır bizimle. Eminim masanızın 3 kurucusundan birini aranızda görmek sizi memnun edecektir. Ünal Bey'in dediği gibi masanın kurucu üyeleri ancak ölüm halinde masadan ayrılırlar. Öyle değil mi Yılmaz Bey?
Öyle.
Ya Hızır'cığım. Ağabeyinin katili Ünal'mış. Değil mi?
Rüstem abi gerçekten yaşıyor mu?
Bir sonraki toplantıda aramızda olacak. Senin öldürmek istediğin yeğeninin alnından öpmek üzere.